Fen bilimleri öğretmeni derse girdikten sonra projeksiyondan tahtaya o dersin konusu ile ilgili aşağıdaki fotoğrafı yansıtıyor. Öğrencilerine bugünkü dersimizin konusu ile ilgili neler biliyorsunuz sorusunu yöneltiyor. Buna göre öğrencilerin verdiği cevaplardan hangisinin yanlış olduğu söylenebilir diye sorulmuş. Bu resimde gördüğümüz olay güneş tutulması olayı. A şıkkında teleskoba ihtiyaç duymadan bu olayı gözlemleyebiliriz demiş. Teleskoba ihtiyaç duymadan bu olay gözlemlenebilir mi? Hayır, gözlemleyemez. Çünkü güneş ışınları gözümüzü yakar. O yüzden, a, pardon, göz, e, teleskoba ihtiyaç duymadan olay gözlemleyebiliriz. Evet, doğru. E, güneş gözlüğü takmadan bu olayı gözlemleyemeyiz. B şıkkında ise dünyamızdaki bazı bölgelerin üzerine ayın gölgesi düşmüştür demiş. E, güneş tutulması olayında ne oluyor? Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. O yüzden bu da doğru. C şıkkında bu olay güneş tutulmasıdır ve sık olarak gerçekleşmez demiş. Evet, güneş tutulması olayı ve sık olarak gerçekleşmiyor. Bu da doğru. D'de ise gece meydana gelir ve dünyanın her yerinden gözlenebilir demiş. Hayır arkadaşlar, güneş tutulması olayı genellikle gündüzleri gerçekleşiyor ve dünyanın her yerinden gözlenemiyor. O yüzden yanlış bir bilgi. İkinci soruda görselde verilen olayla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada da yine bir güneş tutulması olayımız var. Bir de ışık kaynağı aydır demiş. <laughs> Hayır, tabii ki de. Tüm olaylarda ışık kaynağımız her zaman güneştir arkadaşlar. İki de güneş, ay ve dünya aynı doğrultuda bulunur demiş. Evet. E, güneş tutulması olayında güneş, ay ve dünya aynı doğrultuda yer alıyor. Doğru. Üçte ise ay dünyanın oluşturduğu tam gölgede kalır demiş. Hayır arkadaşlar, dünya ayın oluşturduğu tam gölgede kalıyor. Yalnız iki doğru. Üçüncü soruya bakıyoruz. Güneş, Dünya ve Ay'ın birbirine göre konumlarındaki değişmeler sırasında bu üç gök cismi bazen aynı doğrultuda dizilebilir. Bunun sonucunda güneş tutulması ya da ay tutulması meydana gelir. Öğretmen sınıfa getirdiği basketbol topunu güneş, futbol topunu dünya, pimpon topunu ise ay modeli gibi kullanarak güneş tutulmasının nasıl gerçekleştiğini öğrencilerinden göstermelerini istiyor.
Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi güneş tutulmasını doğru modellemiştir demiş. Güneş tutulması olayında ne oluyordu arkadaşlar? Güneşimiz burada yer alıyor. Dünya da burada diyelim. Ayın konumu güneş tutulması olayında dünya ve güneşin arasında yer alıyor. Ay da burada yer alıyor. Yani buna göre bir şekilde belirleyeceğiz. Güneşimiz, dünyayı buraya koyarsak, ortaya da ayı koyarsak C şıkkında Uğur doğru bir modelleme yapmış. Dördüncü soruda ay tutulması olayı ayın aşağıdaki verilen evrelerinin hangisinde gerçekleşir demiş. Ay tutulması olayı, olayı arkadaşlar ayın dolunay evresinde gerçekleşiyor. Yani B şıkkımızda verilmiş doğru cevap. Güneş tutulması ise ayın yeni ay evresinde gerçekleşiyor. Beşinci soruda güneş ve ay tutulmalarına ait özellikler numaralanarak aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıda numarası verilen özelliklerin hangisinde hata yapılmıştır diye soruluyor. Birinci özellik, dünyanın karanlık bölgesinde bulunanlar gözleyebilir demiş. Güneş ve ay tutulmasını dünyanın karanlık bölgesinde bulunanlar mı gözleyebilir? Şimdi hangisine bakıyoruz? Güneş tutulmasını e, dünyanın karanlık bölgesinde bulunanlar gözleyebilir mi? Hayır. Ay tutulmasını dünyanın karanlık bölgesinde bulunanlar gözleyebilir. Burası doğru olması gerekiyordu. Yanlış yere tiki koymuş. O yüzden birincide hata yapılmış. Direkt şıkkı bulduk zaten. Diğerlerine bakarsak ayın dolunay evresinde gerçekleşir demiş. Evet, ay tutulması ayın dolunay evresinde gerçekleşiyordu. Işık kaynağı ikisinde de güneş. Güneş her zaman ışık kaynağımızdı. Filtreli gözlükle izlenen de güneş tutulmasıydı. Ee, güneşten gelen ışınlar gözümüzü acıtmasın diye filtreli gözlük takıyorduk. Yani birincide hata yapılmış. Altıda ay tutulmasını modellemek isteyen bir öğrenci bu gök cisimlerini aşağıdaki hangi sıraya göre aynı doğrultuda dizmelidir demiş. Ay tutulması olayında nasıl bir şeklimiz oluyordu? Tekrardan çiziyoruz. Burada güneşimiz var. Burada dünya. Ay tutulmasında da ayın konumu burada oluyor. Yani dünya ay ve güneşin arasına girmiş oluyor. Sıramız nasıl olacak? Öncelikle güneş üç ile başlayacak. Sonra dünya, sonra ay. üç, iki, bir şeklinde. D şıkkındaki gibi olacak.
Değişik. Şimdi yedinci sorudayız. Az öncekini de demiştik. Güneş ve ay tutulmaları olaylarında pek çok durum gözlenir. Buna göre yıldız ile belirtilen durum için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Yıldızın olduğu konum hem güneş tutulmasında hem de ay tutulmasında ortak olan konum oluyor değil mi? İkisi için de geçerli olacak yani bu özellik. A şıkkında dünya üzerinde dar bir alanda gözlenir demiş. İkisi için de ortak diyemeyiz. İkisinin de gözlendiği alan aynı değil. A'yı söyleyemeyiz. B'de dünya, güneş ve ay aynı doğrultuya geldiklerinde gerçekleşir demiş. Evet, hem güneş tutulması hem de ay tutulması dünya, güneş ve ayın aynı doğrultuya geldiği anda gerçekleşiyor. B söylenebilir. C'de ise uzun süre gözlenir ve çıplak gözle izlenebilir demiş. Hayır, ikisi için de geçerli değil. Ee, güneş tutulması e, gözlüksüz izlenilmiyor. D'de ise ay dünyanın gölgesinde kalır demiş. Hayır, ikisi için de aynı değil. O yüzden B'yi söyleyebiliriz. Sekizinci soru. Verilen tanımlayıcı damlanmış ağaç diyagramında en üstten başlanarak görseldeki olayla ilgili ifade doğru ise D, yanlış ise Y oku takip edilerek ilerlenirse aşağıdaki çıkışlardan hangisine ulaşılır demiş. Bu olay e, hangi olay arkadaşlar? Ay tutulması olayı. Neden? Çünkü dünya, güneş ve ayın arasında kalmış ve biz buna ay tutulması olayı diyorduk. Doğru oluyor yani. Doğru şıkta ilerliyoruz. Daha sonra dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer demiş. Evet, bu olayda dünya, güneş ve ayın arasında kaldığı için güneşten gelen ışıklara bakarsak, ışınlara bakarsak burada e, dünyanın gölgesi ayın üzerine düşüyor ve ayı göremiyoruz. Doğru çıkış oluyor. Yani birinci çıkışa ulaşmış oluyoruz. A şıkkımız doğru cevap. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki görselde Güneş ve Dünya aynı doğrultuda bulunmaktadır. Buna göre Güneş tutulmasının gerçekleşebilmesi için ayın bulunması gereken numaralanmış konum aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş.
Burada bir güneş tutulması olayı varsa nasıl bir şeklimiz oluyordu? Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyordu. Ay, güneş ve dünya arasında kalıyordu. Yani bir numaralı konumda olması gerekiyor. A şıkkımız. onuncu soruda ay tutulması ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Ayın yeni ay evresinde gerçekleşir demiş. Hayır, ay tutulması olayı dolunay evresinde gerçekleşiyor demiştik. Sıkça gerçekleşen bir olay değildir demiş. Hmm. Sıkça gerçekleşen bir olay değil mi? Yılda iki defa gerçekleşiyor arkadaşlar ay tutulması ve buna sıkça diyebiliriz. Güneş tutulmasına kıyasla. O da yanlış o yüzden. C'de ay dünya üzerinde gözlenemez demiş. Ay dünya üzerinde gözlenemez. Evet arkadaşlar, ay tutulmasında çünkü dünyanın gölgesi ayın üzerine düşüyordu. Doğru oluyor. D'de ise ay güneş ile dünyanın arasında bulunur demiş. Hayır. Dünya ay ile güneş arasında bulunuyor. C şıkkımız doğru cevap. Şimdi diğerine bakacağız. Şuradan açayım onu da. Dördüncü teste geçiyoruz. İnternet bir tık yavaş. Ha, tamam. Şu şekilde yaparsam bulabiliyormuşum buradan. Şimdi kazanım kavrama testi dörtte birinci soruya bakıyoruz. Öğretmen öğrencilerinden güneş ve ay tutulmalarına ait poster hazırlamalarını istemiştir. Öğrenciler de aşağıdaki posterleri hazırlamışlar. Buna göre güneş ve ay tutulmalarını temsil eden posterlerin numaraları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar üçe ve dörde bakacak olursak güneş dünya ve ayın arasında kalıyor. Böyle bir e, konum olabilir mi sizce? Olamaz değil mi? O yüzden direkt üçü ve dördü eliyoruz.
bir ve iki kalıyor. Şimdi bir ve ikiden hangisi güneş tutulması, hangisi ay tutulması buna bakacağız. Güneş tutulması olayında ne oluyordu? Ay, güneş ve dünyanın arasında kalıyordu. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyordu. Yani iki numaralı poster güneş tutulması olayı. bir numaralı da ay tutulması olayı değil mi? Dünya, ay ve güneşin arasına giriyor. C şıkkımız. ikiye bakıyoruz. Güneş tutulması ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur demiş. Bir de ayın dünyadan görünmeyen yüzü aydınlıktır diyor. Güneş tutulması olayında ayın dünyadan görünmeyen yüzü aydınlık mı arkadaşlar? Şöyle bir şekil çizelim ilk önce. Güneş tutulmasında ne oluyor? Burada güneş, burada dünya ve arada da ay bulunuyor. Ayın dünyadan görünmeyen yüzü neresi? Bu tarafı oluyor. Yani güneşten görünen yüzü oluyor değil mi? Tam dünyanın şekline <laughs> benzemedi ama şöyle yaparsak biraz daha. Burası e, ayın dünyadan görünmeyen yüzü ve güneşten göründüğü için burası aydınlık olur. O yüzden bire doğru diyoruz. İki de dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer demiş. Hayır. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Arada olan ay. Üçte ise her yeni ay evresinde gerçekleşmez demiş. Her yeni ay evresinde güneş tutulması gerçekleşmez demiş. Buna doğru diyebiliriz, evet. Her yeni ay evresinde gerçekleşir diye bir durum yok. Güneş tutulması belli aralıklarla gerçekleşiyordu arkadaşlar. Yani bir ve üç C şıkkı oluyor. Şimdi üçe bakıyoruz. Ay dünya etrafında bir yılda on iki kez dolanır. Ancak ayın dünya etrafındaki her dolanımında ay tutulması gözlenmez. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir demiş. Ay dünya etrafında bir yılda on iki kez dolanıyor. Ancak dünya etrafında her dolanımında ay tutulması olmuyor. Ay tutulması ne oluyordu arkadaşlar? on iki ayda, yani yılda iki kez gerçekleşiyordu. Şıklarda A'da demiş ki ayın dünyanın etrafında dolanması. Bunun sebebi arkadaşlar ayın dünyanın etrafında dolanması olamaz. Hangisiyle açıklanabilir demiş çünkü. Açıklanabilecek bir cevap bulmamız gerekiyor. B'de ay tutulmasının dolunay evres-, evresinde gerçekleşmesi demiş.
Bu olabilir mi arkadaşlar? Hayır, çünkü bu e, bu bilgiyi açıklamaz dolunay evresinde gerçekleşiyor olması. C'de ise ayın dünyadan daha küçük e, gök cismi olması demiş. Hayır, küçüklükle hiçbir alakası yok bu bilginin. Ama D şıkkında ay ile dünyanın yörünge düzleminin çakışmaması demiş. Evet, doğru cevabımız D şıkkı. Çünkü ay tutulması olayında ay ve dünya aynı yörüngede yer alıyor. D şıkkıyla güzel bir şekilde açıklanabilir. Dörde bakıyoruz. Öğrenciler aşağıda verilen modelleri yapmışlar. Modellerde Güneş, Dünya ve Ay gerçek büyüklüklerine uygun olacak şekilde farklı nesnelerle temsil edilmiş. Yapılan modellere göre değerlendirmelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci modelin güneş tutulması olabilmesi için top ile portakalın yer değiştirilmesi gerekiyor demiş. Şimdi top ile portakal yer değiştirirse güneş tutulması olur mu? Zaten bu bir güneş tutulması, yerinin değiştirilmesi gibi bir duruma ihtiyaç yok. Daha sonra iki de e, ikinci modelde ceviz ile bezelyenin yeri değiştirilirse her iki modelde güneş tutulması olur demiş. Burada ceviz ve bezelyenin yeri değiştirilirse güneş tutulması mı oluyor? Evet. Nasıl oluyor? Ay'a bezelye diyorduk. Ay, e, karpuz, güneş, ceviz de dünya. Ay, güneş ve dünya arasında kalıyor ve ikinci modelde güneş tutulması oluyor. O yüzden e, ikiye doğru diyoruz. Üçte ise ikinci modelin ay tutulması olabilmesi için ceviz ve karpuzun yer değiştirmesi gerekiyor demiş. Ceviz ve karpuzu yer değiştirirse <laughs> ay tutulması olmuyor arkadaşlar. Ay tutulması nasıl olabilir? Şu an zaten ay tutulması şeklinde. Bu konumuyla bir ay tutulması. Birinci modelde güneş tutulması. Yani yalnız iki doğru. B şıkkımız. Beşinci soruda aşağıdaki görselde ayın dünya etrafındaki ve dünyanın güneş etrafındaki yörüngeleri verilmiş. Yörüngelerdeki bazı konumlar harflerle belirtilmiştir. Buna göre dünya ve ay aşağıdaki konumlardan hangisine geldiğinde dolunay ve yeni ay evresi oluşur? Dolunay evresi oluşması için dünyanın konumunun burada olması gerekiyor arkadaşlar. Tabii ayı da buraya koyarsak. Yani e, dolunay evresinde dünya H, ay L oluyor. Bu şıklara da bakarsak C şıkkımız direkt doğru cevabı veriyor.
Altıncı soru. Güneş tutulmasının meydana gelişi aşağıdakilerden hangisinde doğru açıklanmıştır diye soruluyor. A'da Ay dolanma hareketi yaparken güneş ve dünya ile aynı doğrultuya geldiğinde gölgesinin dünya üzerine düşmesidir demiş. Evet, burada tam olarak güneş tutulması olayını açıklamış. Diğerlerine de bakacak olursak B'de ayın dolunay evresinde gerçekleşen ışık ve gölge olayıdır demiş. Hayır, net bir şekilde açıklamıyor. C'de dünya dolanma hareketi yaparken güneşe dönük olmayan yüzünün ışık alamadığı için karanlıkta kalması olayı değil. Bu geceyi oluşuyor. Gündüz ve gece bu şekilde oluşuyor değil mi? Gece olayını anlatmış. D'de güneş ışınlarının dünyaya geliş açılarının değişmesi sonucunda dünyada aydınlık ve karanlık alanların oluşmasıdır demiş. Bu da değil arkadaşlar. Güneş tutulması olayı değil. Yedinci soruya bakıyoruz. Güneş tutulması ile ilgili gazetede yer alan bir haber verilmiştir. Buna göre verilen haberden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Haberimiz ne? yirmi beş Ekim iki bin yirmi ikide gerçekleşen yılın ikinci ve son güneş tutulması Avrupa, Orta Asya, Güney Asya ve Afrika, Afrika'nın e, kuzeydoğusundan izlenen parçalı bir güneş tutulmasıdır. Tutulma Türkiye'de on iki kırk on beş sıfır beş saatleri arasında izlenmiş. En belirgin gözlemlendiği saat ise on üç ellidir diyor. Şimdi bu bilgiye bakarak hangilerine ulaşıyoruz, hangilerine ulaşamıyoruz? Bunu bulacağız. A'da yılda birkaç kez meydana gelebilir demiş. Ee, güneş tutulması olayı yılda birkaç kez meydana gelebilir diyor mu burada? Böyle bir, e, böyle bir bilgi var mı yukarıda? Yok. Ulaşılamıyor. Belirli saatlerde izlenebileceğinden bahsetmiş. on iki kırk, on dört, e, on beş sıfır beş saatini vermiş. Işığın doğrusal yola yayılması sonucu oluşur. Hayır. Işığın doğrusal yol, yola yayılmasından bahsedilmemiş. Burada belli, e, yılda birkaç kez meydana gelebilir demiş mi? Yılın ikinci ve son güneş tutulması demiş. Evet, yılda birkaç kez meydana gelebilmesinden bahsetmiş. Oraya atlamışız. D'de ise dünyanın farklı yerlerinde izlenebilir demiş. Evet, burada e, bazı yerleri vermiş. Güney Asya, Orta Asya gibi. Ama ışığın doğrusal yolla yayılmasından bahsetmemiş. O yüzden C'ye ulaşılamaz.
Sekizinci soruda güneş tutulması süresince gerçekleşen bazı olaylar numaralanarak karışık bir şekilde verilmiş. Bu olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne oluyordu? Ay güneş ile dünya arasına giriyor. Daha sonra ise dünya, ay ve güneş aynı doğrultuya geliyor. Yani üç, iki, hayır üç, bir, daha sonra iki oluyor. Güneş ışığının bir kısmı ay tarafından engelleniyor ve ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Son olarak da dört geliyor. Yani B şıkkındaki gibi. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi verilen şekildeki doğa olayı ile ilgili doğru değildir diyor. Yani değildir. Bu olayla ilgili değildir diyor. Şimdi burada ne olayı var? Ay tutulması olayı var değil mi? Ay e, burada, güneş burada ve dünya ikisinin arasında yer alıyor. A şıkkında ay ışık alamadığı için dünyadan görünmez demiş. Ay ışık alamadığı için dünyadan görünmüyor. Ay tutulması olayı. Güneş, dünya ve ay ile aynı doğrultudur demiş. Evet. Güneş, dünya ve ay ile aynı doğrultuda yer alıyor. Güneş ışınlarının doğrusal yayılmasının sonucudur demiş. Evet, güneş ışınları doğrusal yayıldığı için bu olay gözlemleniyor. D'de ise ay dünya ile beraber güneşin etrafında dolanır demiş. Bu olayla ilgili bir açıklama değil. O yüzden D şıkkımız yanlış oluyor. Onuncu soru. Verilen tabloyu şekildeki gibi dolduran öğrenci için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi tutulma olarak ay tutulması ve güneş tutulması olayını yazmış. Burada da bazı özellikler var. Ay tutulması olayı yeni ay evresinde gerçekleşir demiş. Doğru işaretlemiş öğrenci. Doğru bir bilgi değil değil mi arkadaşlar? Ay tutulması dolunay evresinde gerçekleşiyor. Yani burada bir yanlışlık yapmış. Hata yaptığı yer burası. Şimdi şıklara bakıyoruz. Ay tutulması her ay gözlenir mi? Hayır. Güneş tutulması da burada ikisine çarptığı için doğru bir e, cevap vermiş tabloda. A'da ay tutulmasının hangi evrede gerçekleştiğini bilmektedir demiş. Doğrudur diyor. Bu yanlış, bilmiyor. Güneş tutulmasının hangi evrede gerçekleştiğini bilmektedir. Bunu da bilmiyor. Orada da bir hata yapmış. Tutulmaların her ay gerçekleştiğini düşünmektedir. Hayır, böyle düşünmüyor.
O yüzden bu da yanlış oluyor. Tutulmaların hangi evrelerde olacağını karıştırmış. Evet. Tutulmaların hangi evrede olacağını burada karıştırmış tabloda. O yüzden D şıkkımız doğru. Son sorumuz. Çok güzel bir soru son soru arkadaşlar. Çözümü basit ve güzel bir şekli var. Aşağıda verilen modellerden hangisinde ayın gölgesi dünyaya düşer demiş. Ayın gölgesi dünyaya düşer dediği olay hangi olay? Güneş tutulması olayı. Yani güneş tutulması olayında ne oluyor? Ay, güneş ve dünyanın arasına giriyor. Ayın gölgesi dünyaya düşüyor. Şekle bakacak olursak bu güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olacak. Öncelikle önemli olan bu. Zaten C şıkkına ve D şıkkına bakarsak aynı doğrultuda değiller. A ve B'yi inceliyoruz. Ne oluyordu? Ay, güneş ve dünyanın arasına giriyordu. O yüzden B şıkkındaki gibi olacak. Doğru cevabımız bu.